Gençler modun içinde acayip şeyler yaptığımız bir bölümdesiniz şu anda. Oo, vurdum mu? Abi! <laughs> Kocaman! <laughs> Çok iyiydi oğlum ya.
Gördün mü?
Bu kadar büyüttük işte. Bu kadar büyüttük gençler.
Baba.
Bak şimdi araya.
Oo.
Bak şimdi araya. <laughs> Arkadaşlar 10 numara değil mi ya? Çok fena. Anam anam anam. Öldü ya. O kocaman şey öldü oğlum. Alp Sanat'a hoş geldiniz gençler. Yeni bir Süper Ayı bölümüyle karşınızdayız ama normal bir Süper Ayı oynamayacağız. Bu bölümde modlu Süper Ayı'da bazı şeyler yapacağız. Aldığımız yorumlardan yola çıkarak yaptığımız bir bölüm gençler. Teşekkür ediyoruz güzel yorumlarınız için. Muhammed Alp, ne yapacağız oğlum? Sendeyiz.
Arkadaşlar ilk önce size bir sürprizim var. 3, 2.
Evet, çok merak ediyoruz gençler. Nedir acaba? <laughs> Bu ne? <laughs> Çok iyi ya.
Nasıl ben yaptım?
Gençler acayip oldu. Görmüş olduğunuz gibi kapitalistimiz burada.
Şöyle yapalım hatta biz niye şunu kamera modu açalım.
Kamera modumu açalım.
Geri geç.
Tamam, geri gel. Kamera menü.
Kamera menü.
Kamerayı aç. Evet, 1 2 3 yaz.
1, 2, 3.
Yazmana gerek var mı onu bilmiyorum şu anda. 1 2 3 tamam. Kamerayı açtın. Create dedin. Of, fena. Freaks kamerayı açacaksın. Evet gençler, buralar biraz böyle karışık. Aynen, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle döndürelim. Abo, az geri gidelim. Gidelim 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 gidelim.
Yukarı çıkalım.
Yukarı çıkalım. Yukarı böyle mi çıkıyoruz? Oo, böyle çıkıyoruz. Dönelim. Ayda. <laughs> Fena bir mod gençler.
Bilerek aşağı baktım.
Evet. Bu kadar büyüttük işte. Bu kadar büyüttük gençler.
Baba. Baba bir şey diyeceğim.
Efendim.
Şey ayaklarının arasında kaldı dükkanı.
Tabii dükkanı kaldı orada. Kendisi gitti. Dükkanına sığamadı. O kadar işleri gitti ki dükkanına sığamadı kapitalist. Ve böyle bir deve dönüştü gençler. <laughs> Başka ne var ona bakalım. Şimdi başka bir yere gidelim.
Üstüne geldiğim anda gidiyor.
Gidiyor mu? Yok. Ha. Ha, tamam, kaybolmuyor yani böyle.
Şöyle yaptığım anda.
Gördüğünüz gibi gençler acayip bir... Ayaklarına çıkabiliyoruz mu?
Baba.
Baksana bir ayaklarına çıkabiliyoruz mu normalde mesela?
Düşündüğüm şey olmasın. Hayır.
Çıkabiliyoruz mu ayaklarına?
Düşündüğüm şey olmasın.
Ayaklarına bak.
Baba.
He.
Büyüttük ya. Büyümesiyle birlikte yaklaşma seviyesi de geldi. Daha yaklaşamıyoruz.
Aa.
Yaklaşma seviyesi bu.
Ayağına falan çıkamıyoruz yani.
Gelemiyoruz yanına.
Aa, yanına ulaşamıyoruz. Aa, ha, biz ona yaklaşabileceklerimize bakalım peki oğlum.
Yaklaşma seviyesi.
Gençler takılıyoruz. Modda takılıyoruz. Siz de keyfinize bakın. Güzelce izleyin bizi.
Karvası açık ama oynamamış.
Abone olmayanlar abone olmayı unutmasın ama gençler.
Ama.
Videoyu da beğeni atarsanız 10 numara 5 yıldız olur. <laughs> Bekle bir dakika. Konuşuyorum burada. Şimdi burada bir tane şeyi seçeceğiz. Dur. Dur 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 bekle. Konuşan kaplumbağalardan bir tanesi. Mesela burada gitme oğlum, dur artık yerinde dur. Bak. Bu kaplumbağalar...
Konuşamıyorum ki. Bu kaplumbağalardan birini seçer misin? Gel. Gel gel, dur bir dur dur bir dur bir dur. Bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur. Bir şey göstereceğim ya. Gel bir. Aç menüyü. Heh, geri çık buradan.
Elimden göremiyorum.
Tamam. Entity menüde. Tamam. Şimdi bu muydu bizim yaptığımız? Turtle 1 diyor. Turtle 1 hangisiymiş? Seç Turtle 1'i. Önce görelim hangisi olduğunu. Gel. Bak oradaymış.
Şu.
Şey yap. Heh, oymuş. Geçelim yanına. Şimdi.
Neredesin?
Aa, buymuş. Bu düşman olan ama.
4.
Düşmanı büyütecek miyiz gerçekten? Düşmanı büyütmeyelim.
Büyütelim.
Büyütelim mi? Tamam, büyütelim.
Büyütelim, büyütelim.
Şimdi düşmana buradan müdahale edeceğiz gençler. Burada duralım.
Gelemiyor.
Buraya gelemiyor zaten. Dur. Şimdi düşmanı bekle bir. Düşmanı büyüteceğiz. Properties'ini aç. Özelliklerini aç yani. Aynen. Şimdi size'ını 20 bin gibi yap. Küçültme. Heh. O 20 artı 20'ye çıkar. Çıkar. 3500 biraz daha. Çıkar çıkar. 10 da olur. 6300 güzel. 7300, 8500, 9 kalsın. Burada kalsın. Oradan da büyüt, yandan da. 10 evet güzel. Buradan da büyüt. Aynı civarlara. Tamam. Evet gençler, <laughs> şu an ESP'sini kapat şimdi. Aa, çok fena oldu. O bizi öldürür vallahi. Şimdi good modu aç istersen önce ölmemek için. Gençler modun içinde acayip şeyler yaptığımız bir bölümdesiniz şu anda. Oo, vurdum mu? Abi! <laughs> Kocaman!
Gördün mü?
<laughs> Çok iyiydi oğlum ya. Bir daha çıkar mı?
Baba.
Ay öldü ya.
Daha
Ölmeyenlerden şey birini açalım ya. Gittin. Bekle. Bekle, sana saldırmasınlar. Bekle, geride dur. Uzaktan büyütelim. Tamam mı? Heh, zaten saldıramıyorlar. Şimdi aç properties'i, özellikleri aç. Size'ı normal çekerek büyüt kardeşim. Heh, uzatarak yani. Heh, heh, büyüyor mu? Büyüyor. Tamam, yap 10.000. Öbüründe 10.000 yap.
10.000.
10 nokta işte falan filan yap. Onu da yap aynı şekilde. Tamam. O güzel. Gençler arıları şu anda evet tamam.
Arkadaşlar şu an ben göremediğim için.
Tamam 10 10 100 güzel. Bak şimdi arıya.
Oo.
Bak şimdi arıya. <laughs> Arkadaşlar 10 numara değil mi ya? Çok fena. Anam anam anam. Aa, öldü ya. O kocaman şey öldü oğlum. O kocaman şey öldü oğlum.
Baba suya çarptı.
Evet yok, sana çarptı galiba ya.
Bedeni. Yok.
Suya çarparak değil.
Ben öldürmedim.
Neyse tamam, bunu yaptık.
Baba.
Zıplama yapalım ya, zıplama.
Zıplama.
Of.
Nereden nereye? Buradan diğer uca saniyeler içinde.
Şimdi buradan nereye zıplayacak? Bak saniyeler içinde değil de zıplama ayarımızı yapalım.
Nereden nereye?
Mesela buradan şu sarı... Oğlum durmuyorsun ki ya yerinde. Konuşamıyorum ki kardeşim. Durmuyorsun ki yerinde. Ya bir önce hedef koyacağız.
Zaten çok abartı değil mi bu?
Çok abartı. Biraz kısman lazım bu zıplamayı. Bence de çok abartı. Geri gel. Biraz kabul edilebilir seviyede bir zıplama yaparsan. Mesela daha neydi oranın normalde ayarları? 20 0 gibi mi?
Sıfır gibiydi.
Değildir ya.
Sıfırdı.
He 0. Tamam bunu 5 yap.
10.
10 yap. Heh. Öbürü kaçtı? O speed.
0.
O da o zaman şey yap. 10 yap. 10 yap. 0 değilmiş o.
Sıfır değildi. Sıfırmış.
0'mış.
Baba sıfır olunca böyle de bir olunca
1 olunca evet bir müdahale de acayip oluyor. <laughs> Yavaşlıyor.
Run du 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 du.
10 yap bakalım şimdi onu. 10 yap ve zıplamaları deneyelim.
Hi hi <laughs>
<laughs> 10 yap, zıplamaları deneyelim. Çık şunun üstüne. Evet gençler, zıplama deneyeceğiz. Bekle. Şimdi bir nokta belirleyeceğiz. Mesela buradan şu sarı var ya, sarı.
Şu kare. Yok, o kare. Üstün şuradaki.
Hangi kare? Hangi kare? Şu mu?
Şu.
O mu?
Şu.
Aa, o kare olur. Kırmızı karenin üstüne yere vur ve zıplama yap.
Şu tam kafa, tam sağ kulağımın üstündeki kare arkadaşlar.
Tamam, gördüm. Sağ kulağının üstüne. Evet, bir sağ kulağımızın üstü kalmıştı.
Hadi gidiyorum.
Zıpla. Hop, bu mu? Hop. Ulaşamadık. Üstüne ulaşamadık. Şimdi buradan yere vur. Bir de öyle dene. Tam şu kafesin üstüne bu sefer gitmeye çalışacağız. Hop, olmadı. Şimdi yere vuruyoruz. Uçuyoruz. Bir daha oldu bak. Ya.
Üstüne gelmedim.
Tam üstüne gelmedik. Bir tık uzatalım. Gel bakalım. Üstüne gelmek için.
Hayır baba, yapacağım. Gerek yok, gerek yok, oluyor.
Ha, olur mu sence? Tamam peki. Deniyoruz gençler. Zıplama denemesi olmadı. Tekrarlıyoruz. Zıplama denemesi 1, 2, yok üstüne olmuyor. Bence birazcık seviyeleri artırmamız gerekecek.
Baba hayır hayır, olacak.
Olmayacak oğlum.
Benim için olacak.
Olmayacak gibi olmalı düşünüyorum ama neyse tamam. Bir daha vurduk. Olmadı. Bu baştan iyi zıplayamıyor yukarıya.
Hayır, şu ayı tavşan
Tak. Oldu mu sence? O da olmadı. İyi kaldıramadık. Çat. Oldu. 1, 2 olacak gibi. Olmadı. <laughs> Bir tık yükseltmeye ne dersin?
jump 14 24 işte.
Jump'ı 25, 24 güzel tamam. Bekle. Aa, çok erken gittin ama olacak. Oldu. O olmadı. Şimdi ama yere vurmadın.
Oldu ya. Hayır, yere vurmadım.
Yere vurmadın o yüzden. Şimdi oldu.
Yere vurunca nereye gider?
Şimdi 1, 2. Ya niye yere bunun üstüne gitmiyor? Hop olmuyor. Bir dakika. Şimdi bir dakika. Baştan başla. Vur olmadı. Şimdi kaldıramadı ki kendini yukarıya.
Nereye gidiyor bu?
Vallahi daha iyi zıplar normalde ya. Şimdi bam! Olmuyor. Olmadı. Bam! Oldu. Şimdi 1, 2 olacak. Oldu be, neredeyse oldu ama olmadı gene yani. Hani istediğimiz şey olamıyor.
Olacak olacak.
Olamıyor oğlum. Ha şimdi 1, 2 oldu.
Fazla bile gitti.
Oldu. Fazla bile gitti. Tamam aynen oldu. Bu kabul edilebilir bir seviyeydi. Oldu gençler. Başka bir zıplama deneyeceğiz şimdi. Nereye zıplayalım? Nereden? Gel bakalım.
Aynısını bir daha buradan deneyeceğim.
Tamam bir daha buradan dene. Hop burası aşağıda kalıyor diye belki. Ama oluyor. Oldu. Oo, çok fazla bile zıpladı.
Fazla bile.
<laughs> Çok iyi gençler. Başka bir şey yapabiliriz modun içinde oğlum.
Baba, şimdi buradan başlandığımız yere.
Hı. Tamam, başlangıç noktasına. Şu tarafa yani. 1, 2 geldi. Tamam ya, daha nereye gitsin yani. Geliyor. Bu nasıl bir zıplayış be abi. Bu nasıl bir zıplayış be abi. Buradan kovana.
Pat. Kovanın olduğu yere. Hop. Aşağıda mı kaldık? Girdi. Tamam. Oo, vallahi girdi be. Çok iyi.
İçeride girerdim de gerek kalmadı.
Aynen. <laughs> Gerek yok. <laughs> Kovana girelim mi böyle? <laughs> Mücadele edelim mi kovanda?
Olur.
Hadi girelim. Kovana girelim.
Bu hayır, şu kovan mı yoksa kovan değil o.
He, aa, bizim kovana mı gidelim?
Evet.
Harbi mi diyorsun? Kovan açık değildir ki bunda. Açık, açık da olabilir.
Açık değil.
Açık olabilir.
Gireriz ama açık değilse.
Gireriz.
No clip gireriz.
Açar gireriz. No clip aç. Aynen öyle gireriz. Doğru diyorsun.
Belki.
Doğru diyorsun. Ben açmıştım sanki ama kovanı açtım.
Yok değil değil.
Bakayım açık değil mi? Ha, baştan şey yapmışız.
Burada değil.
Sen no clip'ini aç abi.
22 bütün ayılar lazım.
Aynen no clip'ini aç.
22.
Aç no clip'ini, gidiyoruz gençler. Kovana gitmenin kısa yolu.
Hayır olmayacak.
Bu arada bakın bak dön bir şöyle. Girme girme bir girme bir girme bir.
Olmuyor bak. Olmuyor. Girilmiyor zaten.
Girilmiyor mu?
Olmuyor.
Yani sistem olarak olmuyor mu?
No clipsiz olmuyor.
Girer ya. Ha. Şey de olmuyor.
Açık gibi değil bak.
Açık gibi değil. Tamam. Gençler bu oyunun önceki güncellemesi. Son hali olmadığı için bunda mesela parkur falan yok. Şuradaki kırmızı şey var mı? Bak bakayım. Aa var. Hadi canım. O da mı var? Bas bas bakayım oranın üstüne.
Bak basacağım.
Ne diyorsun ya? O varsa var ya serbest dalışta acayip gezeriz. Geç bakalım bir. Şimdi o çok iyi. Dur orada. Heh. Aç bakayım.
Dem dem cem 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 cim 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 cim.
Aa! Bu ne ya? Parkuru modlu mu yapacağız? <laughs>
Mod tekte bitireyim parkuru.
Üstün tek de bitir. <laughs> Çok iyi bir zıplayış bu şimdi ya. Fena. Evet gençler parkuru şu kapat. Oo, parkuru bitiriyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi buradan aşağıya alın parkur.
Çok zıpladım, hayır.
<laughs> Onu bir kapatsana. Şeyini kapat. Ha, düşüyor. Çok uçtuğun için. Nereye düşüyorsun? Onun kendisini de kapatabilirsin oynarken. Oğlum nereye düşüyorsun? Neredesin şu anda?
İneceğim.
İneceksin inşallah. Çok uçtun be adam. Vallahi çok uçtun ya. Aa da gidemiyoruz. Gideceğimiz yere gidemiyoruz. <laughs> Geldi geldi geldi. Geldi. Şunun üstüne düşebilir misin? Aç şimdi no clip'ini.
Açınca kapatınca yani yukarı gitmeye devam ediyor.
Ha. Tamam açıksa.
O kadar zıplamış ki.
Tamam. O kadar zıplaması. Evet gençler, kovanı gördüğünüz gibi <laughs> buradaki kolu açalım şimdi oğlum. Dur burada.
Açamam.
Niye? Durman lazım. Açarsın şimdi. Ha, ne yapıyor ya?
Çok zıpladığım için hala zıplaması durmamış gibi ama şunu yaparım.
Evet şimdi oldu galiba. Şimdi açıyoruz.
Kafam öyle bir çarptı ki.
Şimdi gençler çıkıyoruz yukarıya.
Acıdı.
Bir kolu açalım bakalım.
Baba acıdı.
O kadar emek verdik bu oyuna. Bu şeyin APK'sında oynayalım artık yani. Evet. Ayı da buraya geldi. <laughs> Çok iyi oldu ya. Bak böyle bir fotoğrafımız yok işte. Aynen öyle. Aha da böyle. Ama hiç görünmüyoruz biz neredeyse. <laughs> Bak altına bizim şunun altına geçeceksin.
Kendime buldum, buldum. Ne yapacağım sence?
Ne yapacaksın?
Burada inşallah duruyordur, durmuyor.
Durmuyor. Durmuyor.
O zaman şöyle yapacağım.
Durmuyor. Ancak onu şey yaparsın. Non clip'i açarsın, öyle yaparsın. Sonra fotoğrafı açarsan açabilirsin. Ne oldu? Aa. Kendin mi büyüteceksin? Ne yaptın oğlum? Kendini kaybettin. Neredesin şu anda sen? Heh. Abo! Oğlum ne yaptın? Bir şeyler oldun ama ne oldun acaba? Aha da burada bir yerdesin. Bir ilerletsen mi kendini? Anam. Aha. Abo! Bir geri çık. Abo! <laughs> Bu ne oğlum ya?
Hayda. Kendini de büyüttü Muhammed Alp. Ha? Tamam, ne yaptın şimdi kendini görelim bir. Heh. Ama o kadar büyüksün ki göremiyoruz oğlum. Hani bizi görebileceğimiz bir seviyede büyütsene kendini. Göremiyoruz ki. Bu ne oğlum? Göremiyoruz, göremiyoruz. Ha, fotoğrafa girdin. Tamam. Şimdi böyle göreceğim diyorsun ama bu sefer de <laughs> altına iyi göremiyoruz. <laughs>
<laughs> Bekle, buradan da oynarım ben.
Bu ne ya?
Buradan da oynarım.
Bu ne Allah aşkına, bu ne?
Ben buradan da oynarım.
Dur onu...
Sıkıntı yok.
Aha, küçült biraz. Biraz daha bu tarafa küçült. Öyle değil lan. Ne yaptın ya?
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Oldu.
Olmadı ki.
<laughs> Bekle, böyle olacak.
Ters çevirdin şey ya. Ha, ya onu bir kabul edilebilir bir seviyeye getir ya. Bak 2000 yap. Ya 2. Ha, tam bu olsun ama diğerlerini de böyle yap. Heh, 6000. Ne yaptın oğlum? Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ya bir şey yap bize yani. Bize 6600 yap, bunları görelim ya. Biraz kiloludur ama olsun. Ha, biraz uzunmuş. Gelelim böyle. Evet gençler. Ayımızı şimdi fotoğraftan mı?
Halledeyim.
Ne yapacaksın? Ha. Tam yaparsan şey olur, fit olur. Ne yaptın? Olmadı ki. Aynı yapman lazım. Eşit yapman lazım. Büyüklükler 6000, 7000 oldu mu?
Oldu.
Hadi neyse oldu diyelim hadi. Hadi oldu diyelim. Şimdi şey yap, çek fotoğrafını. Çektim fotoğrafını. Kaydet. Güzel. Tamamdır.
Bunu görüyoruz nerede olduğunu.
Tamam, görüyoruz görüyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi bundan çıkıyorsun geriye. Sürdür diyorsun. Evet, ayımızı şöyle biz büyüyelim.
Küçültelim.
Görelim kendimizi.
Göremiyoruz.
Göremiyoruz değil mi? O kadar büyük olunca göremiyoruz. Bu kadar oluyor. Bak, bak, böyle.
Böyleyiz.
Ama bir seviyede belli. Bu ne ya? Yerde <laughs> gidiyor.
Ayı hala bizi küçük olarak gördüğü için oyun bu düzeltilmeli bence. Büyük değiliz.
Evet, değiliz.
Değil mi?
Ama mod bu oğlum zaten. Hani şey, oyunun kendi orijinalinde böyle bir şey yok ya. Düzeltilecek bir şey değil zaten.
Oo.
Bu bir hata yani.
Oo.
Modun olayı o zaten.
Baba.
Uuu, çok iyi.
Oo.
<laughs> Atlasana bir daha. Oo, kocaman bir ayı geliyor arkadaşlar. <laughs> Evet sevgili gençler, Muhammed Alp'le beraber modda biraz takıldık.
Baba.
Değişik değişik şeyler yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayanların bir an önce abone olmasını şiddetle tavsiye ederim.
Neden şiddet?
Aslında şiddete yer yok hayatımızda. Naiflikle, güzellikle, hoşlukla, güler yüzle tavsiye ederim.
Moşlukla.
Oldu mu? <laughs> Hepinizi çok seviyorum gençler.
Goşlukla. Ghostlukla.
Hoşça kalın.
Dostça kalın.